Sen biliyor muydun lan mevzuyu?
He.
Mevzu neymiş abi?
Ya konuşma lan.
Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Şey, Akbaba biliyor işte.
Ya konuşma lan.
Ben biliyorum. Bir de Cevdet biliyor.
Vay vay, vay amına koyayım la. Oğlum bana niye söylemiyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz bana? Oğlum bana niye söylemiyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz bana?
Konuşma.
Görüyor musun abi, arkamızdan iş çeviriyorlar sen de benim.
Harun'a niye söylemediniz lan?
Onu ilgilendiren bir konu değildi.
Kardeş, kimsenin bilmesini istemedik herhalde ya.
Bok ye.
İsterseniz ben çıkayım, öyle başlayın.
Amirim.
Ne yapacaksın abi?
Sadece bildiklerimizi anlatacaktım.
Oğlum bana niye söylemiyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz bana? Amına koyayım la.
Düşüneceğiz.
Oğlum siz bana niye söylemediniz lan?
Kardeş Akbaba'nın kişiseli ya. Sen olsan böyle bir şey söyler misin amına koyayım?
La oğlum hadi sizden habersiz gittim cinayeti çözdüm. Nazlı'yı da tanımam etmem. Aldım içeri amına.
Siz cinayet çözüyor musunuz komiserim?
He?
Kardeş lafına dikkat et, amirim burada la.
Ne diyorsun lan?
Oğlum çocuğa versene lan.
Ne diyorsun sen şimdi yani?
Siz ne zaman evlenecektiniz lan?
Tarih belli değil amirim.
Ne diyorsun sen şimdi yani? Ne diyorsun? Kafan mı güzel senin? Ne diyorsun?
Kafam güzel. Gelmeden önce de içmiştim. Ne var yani?
Şimdi seni sikerim abi.
Kayınvalidem...
Öyle kayınvalide falan diye konuşma. Vallahi kırarım diz kapağını.
Hem sen niye kızıyorsun? Biz evlenmeyecek miyiz?
He, doğru diyor lan.
Harun komiserim ben sana haber vereceğim, bildireceğim dedi. Öyle kaldı.
Lan oğlum sen ne yapıyorsun? Amirimi gaza mı getiriyorsun? Gaza getirip tarih mi alacaksın lan ha?
Biraz önce Akbaba'ya sarıldım. Burada böyle sana karşı bir yumuşadık.
Siz kimsiniz ya? Ha? Siz kimsiniz? Siz benim kendimi kişiliksiz hissettirmeye mi çalışıyorsunuz ha?
Şimdi seni sikerim abi.
Otur lan yerine.
Gelen geçen sürekli beni tokatlıyor. İlk geldiğimde amirim de tokatlamıştı.
Aferin lan.
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Otur. Amirim bunlar beni sürekli tokatlıyor.
Şamar mıyım ben? Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşım? Niye böyle yapıyorsunuz? Saksı değilim ben.
Kim tokatlıyor lan seni?
Öyle tokatlamak değil. Ha ilk başlarda sarışınım, baby face'im diye böyle yapıyorsunuz zannettim.
Sus lan! Dangalak.
Siz ırkçı mısınız arkadaşım? Nedir bu sarışından dolayı?
Dangalak.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.